Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım altı on iki Kasım arasında sevgili aslanları neler bekliyor arkadaşlar? Klasik haftalıklarda biliyorsunuz üç tane kart çekip bunları sizin için yorumlamaya çalışacağım. Vallahi sevgili aslanlar, bu hafta herhalde herkesin mi iyi gider ya? Çünkü sizden önceki bütün burçların çok çok iyi çıktı. Hadi bakalım başlayalım ilk kartımızda sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, asaların beşlisi çıktı arkadaşlar. Asaların beşlisi nedir? E, bu dönem e, iş yerinde olsun veyahut e, profesyonel anlamda sporla uğraşan arkadaşlar için olsun veyahut hayat anlamında bu dönem yorulacağınız bir dönem. Çünkü hakikaten böyle bir e, yarış içerisinde olacaksınız e, başkalarıyla. Veyahut e, bu dönemde bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. İş konusunda, ilişki konusunda sevgili arkadaşlar. Fakat e, bu kartın mottosu en sevdiğim şeydir arkadaşlar. Ne olursa olsun e, farklılıklara saygı göster der bu kart. E, o yüzden e, nasıl diyeyim? E, sportmen de olmaz ki ya. Yani saygı çerçevesi içinde, yani birileriyle rekabet içindeyseniz bile bunu saygı çerçevesinin dışına taşırmamanızı öneriyor bu kart. Öyle bir e, şeyi var. Aynı zamanda da arkadaşlar e, bu dönem e, ilişkisi olan arkadaşların bir anda böyle farkındalığı e, e, nasıl diyeyim? Bir anda böyle e, farkındalıkları çok yüksek düzeye gelecek ve e, ilişkilerinin aslında ideal olmay- olmadığını veyahut herhangi biriyle ilişki kurmak istiyordur, yeni bir ilişkiye başlamak istiyordur. Bu ilişkinin kendisi için ideal olmayacağının farkına varabilir diyor bu kart arkadaşlar. Ama hakikaten bu dönem e, kendinizi enerjik hissedebilirsiniz. Fakat e, enerjik hissetseniz bile arkadaşlar e, bu işte ne diyeyim, hayat e, rekabeti mi diyeyim, yarışı mı diyeyim, sizi bu dönem birazcık yorabilir arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili aslanlar için ikinci kartımızı çekelim. Evet arkadaşlar, kupaların yedilisi. Kupaların yedilisi de nedir arkadaşlar? E, bu dönem hakikaten kafanızın karışık olacağı bir dönem. Amaçsız olacağınızı sembolize eder. Yani e, Evet, bir sürü planınız olabilir hayatla alakalı. Fakat hangisini ilk önce gerçekleştirmek istiyorsunuz vesaire, bunun hakkında e, kesin bir karara varamayabilirsiniz bu dönemde. İlişki konusunda arkadaşlar, ilişki konusunda da e, kafanızda bir takım karışıklıklar olabilir. Burada bakın üstü kapalı. E, şurada şöyle göstereyim. Üstü kapalı bakın şey var, gördünüz mü? Çarşafla kapanmış üstü böyle. Ee, bu normalde şeyi sembolize eder arkadaşlar. Sizin bilinçaltınızdaki hayal ettiğiniz, birlikte olmak istediğiniz kişiyi temsil eder. Veyahut da e, bilinçaltınızda olmak istediğiniz kişiyi temsil eder aynı zamanda. Fakat arkadaşlar bu kartın en önemli sembollerinden birisi şudur. Der ki bu kart, evet aklın karışık olabilir fakat kararlı ol, seçimini yap ve e, neyi seviyorsan onu yap der bu kart arkadaşlar. O yüzden de neyi seviyorsanız e, onu yapın her zaman için. Çünkü nedir? E, bir işi severek yaptığınız zaman arkadaşlar, tarotta da öyledir. Mesela tarotta da öyledir. E, benim hocalarımın bana ilk verdiği mesela e, geçmişte tavsiye, kartlarını sev. Yani kartlarını seversen kartlar da seni sever ve e, daha doğru cevaplara ulaşabilirsin der. Hadi bakalım sevgili aslanlar, üçüncü kartımız sizler için. Arkadaşlar yalnız e, İmparator çıktı arkadaşlar. İmparator da nedir? Bu dönem hakikaten sorumluluk alacağınız, risk alacağınız, e, nasıl söyleyeyim, hızlı olacağınız, aynı zamanda işinizde yani deneyimlisinizdir. Fakat deneyiminizi çok daha fazla arttıracağınız, liderlik vasıflarınızın yüksek olacağı ve bu dönem e, duygusallığa, iş konusunda özellikle duygusallığa yer vermeyeceğiniz bir dönem, ilişki konusunda da arkadaşlar. E, yani şu anlamda e, atıyorum lider pozisyondasınızdır ve e, bu dönem bir takım düzenlemeler gerekiyordur işiniz konusunda. Kimsenin gözüne gözünün yaşına bakmayacağınız bir e, dönem sevgili aslanlar için. Aynı zamanda arkadaşlar imparator ailede babayı temsil eder. E, veyahut aile büyüğünü erkek olarak. E, bu kişiyle e, bir görüşme yapabilirsiniz bu dönemde. Fakat sizi bayağı e, domine edecek bir görüşme olabilir diyor e, sevgili aslanlar için. Ve bu dönem şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hakikaten e, İnsanları kırabilirsiniz bu dönem karşınızdaki. O yüzden çok dikkatli olun. Aynı zamanda çünkü imparator nedir? Ben liderim, güç, bütün her şey benim elimde der ve e, açık sözlü olur o yüzden. Direkt surata çat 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 böyle sıralar yani. E, o yüzden de e, bu dönem insanları da e, kırmamaya dikkat edin. E, şöyle söyleyeyim, aynı zamanda da bu dönem eğer yüksek bir pozisyondaysanız iş konusunda özellikle çok iyi bir kriz yönetimi yapacağınızı da sembolize eder. Aynı zamanda bu kart sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, sizler için altı on iki Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.